Herkese merhaba, ben Enis Esra Uyan. yirmi iki yirmi üç dönem Biruni Tıp Öğrencileri Birliği Başkanıyım. Bu da maskotumuz Şironi.
Herkese merhaba, ben Berra Öztop. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı Biruni Tıp Öğrencileri Birliği Dışişlerden Sorumlu Başkan Yardımcısıyım. Amacımız tıp öğrencilerinin meslek hayatlarında fayda sağlayacak gerekli bilimsel ve sosyal ortamı oluşturarak evrensel nitelikte hekimler olmalarını sağlamaktır. Bu amaca dahil doksan yerel birlikten biri olan Biruni Tıp Öğrencileri Birliği gönüllüleri olarak altı çalışma kolumuz ve üç destek birimimiz ile beraber altı yıldır çalışmalarımıza devam ediyoruz.
yirmi iki yirmi üç döneminde ise beş aydır toplam yirmi üç etkinlik gerçekleştirdik. Daha kapsayıcı hekimler olabilmek için hazırladığımız organ bağışı, prostat kanseri, meme kanseri, engelli hakları gibi farkındalık etkinliklerimizin yanı sıra C V hazırlama, araştırma projesi yüz bir, tıp yüz bir gibi üniversite hayatımızda önemi büyük olan etkinliklerimizi de planladık. Yıl içerisinde sütür atma, işaret dili, başvuru yazma gibi eğitimlerimiz de gerçekleşmekte. Bu etkinliklerin dışında ülkemizin çeşitli şehirlerinde katıldığımız on bir kongre, workshop ve kamplar ile her zaman bir tıp öğrencisinden daha fazlası olmayı hedefledik.
yüz seksen ülke ile bağlı olduğumuz I F M S A sayesinde farklı ülkelerdeki tıp öğrencileriyle birlikte bir araya gelebiliyor, her sene gerçekleşen değişim sınavı sayesinde yurt dışında değişim ve staj programlarına katılım sağlayabiliyoruz.
Kısacası Biruni Tıp Öğrencileri Birliği ailesi olarak bizler zor geçen tıp fakültesi hayatımızda birbirimize destek oluyoruz. Sadece ders çalıştığımız değil, kendimizi çokça geliştirdiğimiz bir üniversite hayatı yaşayabiliyoruz ve bu sırada çevremizde farkındalık oluşturuyoruz. Bize her zaman iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz.